Saat kaç ise?
Bitti ana haber Ali.
Biraz önceki de çekmiyor.
Şu an çekiyor galiba.
Şurada resim çekiyorsunuz.
Hadi söyle.
Resim değil, videoya çekeceğiz.
Bir de çekiyorsun.
Hadi söyle Ali.
Ağlama. Ama ne de günler sonuna kadar.
Bunu istemiyor Ali.
Senin sonuna kadar benim ile ölümüne var mısın? Varlığında yokluğunda bara var. Varlığında yokluğunda bara var. Gel benim ile ölene var mısın? Tezemiz olmasın ne dem eskimiz yeter. Eskimiz yeter, birden odunlasak bacağımız tüter. Atım kişnemezse güller horozun öter. Benimle ölümüne var mısın? Atım kişnemezse güller horozun öter.
Ya
Sen benimle ölümüne de var mısın?
Varım kurban olduğum varım ölümüne varım.
<coughs>
Doğru, doğru.
Değiştir.
Aman.
Şu şey bizi mi söylüyor Ali?
Değiştir diyor ya, değiştir abi.
Değiştirdiğin yok türküyü onu.
Aman, kalemine kurban olduğum kedi. Ulan gel de şu yazıyı bir gün sen oku sen ey.
Ha, istediğim bu.
Vay kalemine kurban olduğum kedi. Şu yazdığın yazıyı bir gün sen oku sen ey. Ne nakışı ne belli ne de örneği. Felek gel de bu halıyı bir gün sen oku sen ey.
Ha, dokuzsun, amsın, sınada, sinada.
Zalimsin adam, hainsin adam, delisin adam. Ne nakışı belli ne de örneği. Gel de bu halıyı bir gün sen dokuz sene felek. Zalimsin adam, delisin adam. Dağlar gönül boyu borandan kıştan, gözlerim kurumaz bu kanlı yaştan. Yorganım dikenden, yastığım taştan, felek gel de bu yatakta bir gün sen uyu sene. Zalimsin adam, delisin adam,
Aynen.
Dizel, dizel, dizeli falan söyler.
hainsin adam.
Hani yürüyemiş.
Bilirsem Kızıltuğ'a yettim, Eller dövdü sen karşıda seyrettin. Yarelerim az mı bir de felç etti. Ula gel de bu dizine bir gün sen yeri sana zalimsin adam, delisin adam, hacısın adam.
Eh, eh, işte o, işte, işte, işte bu. <laughs>
Yareleri az mı bir de felç etti ula. Felek gel de bu dizine bir gün sen yeri sana zalimsin adam. Muharrem git artık.
Gidemem abi.
İyi akşamlar.
<laughs>
Bayram kardeş gider mi kurban olurum.
Eşine
Teşekkür ederim.
Eşine selam söyleyesin halıma.
selamlar, çocuklar öperim kardeş. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de size, ben de size teşekkür ederim.
Çocukları öperim.
Allah razı olsun. Ben gurur duyuyorum sizinle.
Ben, ben, ben de hak Harife Mustafa sensin, hiç fark etmez kuzum.
Yemin ediyorum. Teşekkür ettim.
Ben seni çok seviyorum.
Vallahi ay, ben de nimet duyarak geliyorum.
Allah belamı versin.
Ben nerede olursa olsun.
Evet, Allah ne bileyim bilmiyorum ki.
Yani Ali abi dedim, çağırıyor geliyor.
Sen Ali'me sahip çıkıyorsun, Allah'ın da sana sahip çıksın.
Hey. Hayır, bir dağda bir gün bir taştan atacağım ama bir gün bir dağdan. <laughs> Her gün geliyor ve bir içiyor. <laughs> İçmese.
Her gün gelip bir iç. <laughs> Her gün gelip bir iç. Ay naletullah. Her gün gelip, her gün gelip bir içeyim.
Kimse duymasın ha.
Bir lokmam var.
Şaka şaka şaka. Şakadan anlar ya abi.
Allah Allah. İşte böyle.
Hadi bir tane daha söyle bakayım.
O, aa.
Aa!
Şey bitti.
Olay bitti.
Şey bitti.